Başa gelmedi git oğlum boş yapma.
Münir Saka, Küçükköy Merkez Camii İmam Hatibi, kırk sekiz yaşındayım. Öncelikle e, inşallah kaybolan gencimiz bulunur, yavrumuz bulunur. Burada çocukları ben serinlemek için ve dalga da var denizde, dalgayla yüzmeyi öğrenmeleri için e, altı kişi aile yüzüyordu. E, burada bir akıntı var T'ye doğru, buradan görünüyor arka tarafında. T'ye doğru akıntıyı, akıntıya insanlar yüzerken çekiyor. Hatta on yıl önce benim yengem aynı şekilde boğulacaktı, on yıldır denize girmiyor daha. Onu da kurtardık orada. Önce çocuk on bir on iki yaşlarında çocuk e, bağırdı, amca abi yardım edin diye. Boğuluyor, annem boğuluyor, yardım edin. Önce çocuğu gidip e, çıkardım. Hatta e, şeyime, boynuma sarıldı. Burada şeyi var, izi. Çocuğu çıkardık. Daha sonra e, on sekiz yaşında bir kız çocuğu. Onu aldım, onu çıkardım ama aşırı dalga var. T'nin o tarafı da çok akıntı da var. Yani yüzgeç yapıyorsun, atıyorsun ama çocuğu dışarı zor çıkartıyorsun. Daha sonra bizim minik kahramanlar diyelim, e, can simiti aldılar. O simit yardımıyla beraber bir bayan, bir erkek. Erkeği bu işletmenin sahibi sağ olsun çıkardı. E, kadını simitle beraber yüzü koyun yatıyordu denizde. E, simiti aldım, başını kaldırdım, simitin üzerine koydum ama e, solunum alması gerekiyordu. Ters çevirdim, olmadı, dalga var. E, dolayısıyla dedim ki en kısa zamanda yüzü koyun da yatsa sahile varalım. E, zaten acil ilk yardımı da çağırdılar. Onlar da müdahale ederler. E, oksijensiz kaldı. İşte kenara vardık. Kadın o şekilde şu anda inşallah durumu iyidir. Olay böyle oldu.